Efendim, diğer sohbetlerimizde vatandaşlarımızla sık sık uyarılarda bulunuyoruz. İşte Türkiye'de emlak piyasası çok konuşuluyor, kira fiyatları çok konuşuluyor. Ve belli bir kesim var, insanlara gerçekten yanlış bilgiler veren, insanları gazlayan, insanları kandıran, manipülasyon yapan belli bir kesim var. Bu kesim 20 yıldır Türkiye'de hep emlak piyasasının balon olduğunu söyler. Ama bu kesim ne hikmetse doların da 30 lira olacağını söyler. Yani böyle ilginç bir şey var. Dolarla maliyet olan bir sektörü konuşuyorsun ve emlak patlıyor, dolar yükseliyor. Nasıl olacaksa artık. Neyse. Ben de sürekli diyorum ki özellikle son 2 yıldır Covid-19 sürecinden beri bakın merkez bankaları piyasanın ayarlarıyla oynuyor. Hiperenflasyon geliyor. Ev alın. Eviniz var mı? Yatırım aracı olarak da bir tane 1+1 ev alın. Çünkü paranız pul olacak, kira gelirine ihtiyacınız olacak. Tabii uyarılara dikkate almayanlar elinde parası pul oldu. Bu gerçekleşti. Ve ben yine kişisel sosyal medya hesaplarımdan insanlara dedim ki, o zaman tabii her şey lay lay lom havasında. Hiç kimse umursamıyor. Çünkü insanlar enflasyonu unutmuş. Enflasyon ne demek olduğunu bilmiyor. Bir ev almak için bir çuval para vereceksiniz. Bir araba almak için bir çuval para vereceksiniz. Bugün bir ev en az 3 milyon 4 milyon TL. En az mahalle arasında. 3-4 milyon TL'yi bir çuvala anca dolduruyorsun. Bu fiilen de gerçekleşen bir cümle. Lafta değil yani. Bugün bir araba almak 1 milyon TL. 1 milyon TL'yi bir çuvala anca koyuyorsun. Bu fiilen de gerçekleşen bir cümle. Yani hayalde gerçek oldu. Ve özellikle yeni sistemden, yeni dünya sisteminden insanlara bahsettim. Sürekli ısrarla, bakın arkadaşlar, yeni bir dünya sistemi var. Bu sistem sizi zenginleştirmeyecek. Aksine fakirleştirecek. Sistem size muhtaç edecek. Sisteme muhtaç olun diye bu sistem devam edecek yoluna. Dünyanın her yerinde, sadece Türkiye'yi kastetmiyorum. Bugün Avrupa'daki insanlar, Amerika'da yaşayanlar, Asya'da yaşayan, bütün dünyada yaşayan insanlar beni iyi anlar. Ama gitmemiş, görmemiş insanlar da anlamaz. Gitmesi lazım, görmesi lazım veya internetten araştırması lazım. Bugün Amerika'da emlak fiyatları ne kadar, emlak kiraları ne kadar, Avrupa ne kadar, kiralar ne kadar bir araştırsın herkes bakalım. Herkes dünya şokta. Uyarıları dikkate alan, zamanda hamle yapan zaten aldı. Ben de son 2 yıldır 1+1 daire alın, paranız pul olacak, kira gelirine ihtiyacınız olacak. Ve bu 1+1 daireler zamanla 1+0'a dönüşecek. Ve bu 1+0'lar zamanla da kapsül evlere dönüşecek. Bunlar insanlar komplo teorisi geliyor, hikaye geliyor falan. Hiç kimse istifini bozmadı. Bugün herkes ağlıyor. Param vardı, almadım. Şimdi ev fiyatları düşsün. Düşmeyecek arkadaşım, kusura bakma. Kira fiyatları düşmeyecek arkadaşım, kusura bakma. Düşmeyecek. Buna inan ve buna göre hamle yap.
Sistem seni zenginleştirmeyecek. Ve enflasyon. Enflasyon geri gelecek sevgili dostum. Metropol şehirleri dünyada boşaltacaklar. Ben bunu son 2 yıldır söylüyorum. Bu süreç başladı. Bir, enflasyonla başladı. Herkes İstanbul'u terk ediyor veya metropol şehirleri terk ediyor. İki, deprem korkusuyla herkes metropol şehirleri terk ediyor. Sonuç ne olacak? Yeni şehirler, yeni imar alanları. Peki maliyet ne olacak? Dolar. Peki 2 yıl önce senin örnek verelim 2 milyon TL'ye mal ettiğin binayı bu yıl kaça mal ediyorsun? 6 milyon TL'ye mal ediyorsun. Senin 2 yıl önce 500 bin TL'ye aldığın mahalle arasındaki bir daireyi bugün kaç alıyorsun? 3 milyon TL'ye alıyorsun. Peki seneye kaç alacaksın? 5 milyona. Ondan sonraki yıllarda 7 milyona. Düşmeyecek sevgili dostum. Buna inan. Buna inan. Çünkü artık buna inanmayanlar çok gerçekten. Bana da çok ilginç geliyor. Efendim sistem şunu diyor. Uzun vadeli kira kontratları ile insanlar hayatına devam edecek. Resmi olarak bunlar uygulanacak. Türkiye'de resmi olarak herkes evinin odasını kiraya verecek. Ev kiralamak mı? O da ne? Sırada oda kiralama var. Bugün buna da gülenler seneye görecekler. Ev alan, ev alabilen son nesil bizim neslimiz. Bizim çocuklarımız bundan sonra ev falan alamayacak. Bildiğin 1+0 kapsül evlerde uzun vadeli kira kontratlarıyla yaşayacaklar. Net. Efendim şimdi Türkiye göç alan bir ülke. Dünyada ne kadar problemli insan varsa savaştan, kuraklıktan, kıtlıktan, çeşitli sebeplerden dolayı Türkiye'yi bir transfer merkezi olarak kullanıyorlar. Buradan da farklı ülkelere gidiyorlar. Özellikle bu transfer merkezi dediğim noktada insanlar bayramlarda metropol şehirlerdeki yabancı sayılarına baksınlar. Önceden mahallemizde turist gördüğümüz zaman bir şaşırıyorduk, bir iki defa falan bakıyorduk. Şimdi artık bıkmışız gitsinler diye bakıyoruz. Arada farkı gördünüz mü? Bir şey söyleyeyim mi size? Daha çok gelecekler. Dünyadan Türkiye'ye gelen insanlar, farklı ülkeden gelen insanlar, Türkiye'deki metropol şehirlerdeki daireleri dolarla kiralıyorlar. Dolarla maliyeti olan bir hayat yaşıyorlar. Giyim, kuşamları, gıdası, her şeyin dolarla maliyet yapıyorlar. Senin gibi Türk lirasıyla maliyet yapmıyorlar. Ve dolayısıyla onlara şu anda ucuz. Ben de diyorum ki ev fiyatlarından şikayet eden, kira fiyatlarından şikayet edenlere dolar bazlı <laughs> yükselmedi ki fiyatlar. Dolar bazlı düşün bakın. Kaç dolar kira veriyordun? Şimdi kaç dolar kira veriyorsun? Aslında senin paran değer kaybetti. Senin eski binan değer kazanmadı. Senin paran değer kaybetti. İşte bu insanların anlamak istemediği, inanmak istemediği bir gerçek. Yeni dünya düzeni.
İnsanları artık toplumu, dünyadaki bütün insanları cinsiyetsiz bir toplum, nakitsiz bir toplum ve aile bireyleriyle hayat yaşamayan, yalnızlaşan bir toplum projesidir bu. Buna inanmanız lazım. Bakın, geçinemeyen insanlar evlenmeyecek. Evlenmeyen insanlar yalnız yaşayacak. Boşanan insanlar yalnız yaşayacak. En kötüsü parası olamayan insanlar ev alamayacak. Kirasını veremeyen insanlar uzun vadeli kira kontratlarıyla yaşayacak. Yalnız insanları yönetmek daha kolaydır. Yalnız insanları istediğini yaptırmak, sisteme muhtaç etmek daha kolaydır. Bu bir proje. 2 yıldır bu projeyi anlatmaya çalışıyorum. Hala ısrarla kafasına kuma gömmüş veya uyuyan insanlar var. Onlara diyorum ki uyanın bir an önce. Bir an önce uyanın. Gerçekleri görün, ona göre hamle yapın.